Babam hapisten çıktı ama hiç sevinemiyorum.
Niye abi? Niye sevinemiyorsun? Babamız geliyor.
Babamız hiç mi köye gelmeyecek? Geldiği zaman düşmanlarımız yaşatmaz babamızı.
Gelecek tabii abi. Hem ben babamı çok özledim.
Geldiği zaman o soysuzlar yaşatmaz babamızı.
Korkma abi, babamızı ben korurum. Babamıza kimse bir şey yapamaz.
Biliyorum kardeşim, biliyorum, korursun. Ama onlar çok kalabalık.
Olsun abi, ben hiç korkmuyorum.
Keşke bir mucize olsa da barış olsa.
Ee, ama babam kabul eder mi?
Kabul etmek zorunda. Başka çaremiz yok, yoksa yaşatmazlar onu.
Hayır abi hayır. Öldüremezler babamızı.
Ben bir muhtar emmiyle konuşayım da belki orta yolu bulur. Büyüğümüz olarak belki bir işe yarar. Alo muhtar. Ben Osman'ın büyük oğlu Hasancan. Babam bu hafta hapisten çıkıyor, köye gelecek. Sağ ol, sağ ol muhtar emmi. Ama bir sorun var. Bizim kan davalarımız Yusufoğulları. Babam köye geldiği zaman onu yaşatmazlar diye korkuyoruz. Sen bir onlara haber yollasan, Samioğulları barış istiyor desen, güzel olurdu aslında. Sağ ol muhtar emmi, sağ ol. Haber bekliyorum ben senden. Görüşürüz.
Kes.